Kızım yapma, bir dur be.
Hadi, hadi acele edin.
Ay tamam be abi, giydiniz işte be.
Flash, flash, flash. Arkadaşlar haberi duydunuz mu? Yağlı bir müşteri dükkanı kapattı şipşak.
Oley be oley.
Oh, yaşadık hadi.
Çok şıkar lan.
Kardeşimsin be Rıza. Meyhaneyi kapattılar demek. Hiç çalasım yoktu zaten. Eve gidip ense yapacağım. Ne bakıyorsunuz? Yanlış bir şey mi söyledik kardeşim?
Allah'ın meyhane kapatmanın ne demek olduğunu bilmiyor musun sen?
Hı.
Kalantor bir bara bastırır parayı, bir tek ona çalıp oynar.
He.
Kesin eski kulağı kesiklerdendir. Eski zenginler böyle olur işte. Delikanlı, mert, cömert. Tıpkı bu adam gibi.
Ya öyle bir çalıp oynayalım ki coşturalım herifi. Her gece kapatsın meyhaneyi. Allah!
Yürüyün hadi.
Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi.
Lan Allah vere de yakışıklı olsa bir ara beni de kapatsa. Ama saçımı başımı bozdu. Saçımı
Ya hadi kardeşim hadi yürüyün şipşak ya.
Lan ne zaman gelecek bu müşteri?
Hadi asılın be. Şu güzel insan için en güzel notaları basın. En güzel solfejleri geçin.
Allah'ın yalakası. Dereyi görmeden paçaları sıvama hemen. Daha görmeden herifin güzel olup olmadığını nereden anladın?
Hissederim be pembe. Yürek meselesi. Sen de yürek olmadığı için anlamazsın.
Saçım da bozuk.
Aa! Vay Ethem abi. Sen mi kapattın dükkanı abi? Kral adamsın şipşak. <laughs>
Mekanı kapatan götüngenli Ethem'miş.
Aa, Ethem miymiş?
Kapatacağız tabii Rıza'cığım. Doş'tan o kadar parayı neye kazandım ben? Harcamak için.
<laughs> Garson gel. Buyurun abi. Buyurun.
Ay yaş yüreğinin ayarı bozulmuş senin. Bir veterinere göstersen onu canım.
Neye durduk? Çalsanız ya.
Emin çalarız Ethem'im canım benim. Sırf benim için mi kapadın meyhaneyi? Mucuk lan mucuk. Saçım bozuk ama kusura bakma.
Ben bu çalmam arkadaş.
Nein Yunus nein. Çalacaksın. Bu gece benim malımsın sen. Satın aldım seni.
Aa.
Ne istersem çalacaksın. Çal bakalım. Uvak vak vak uvak vak vak kuyruğun nerede?
Ne güzel müzik zevki vardır adamın. Çal haydi. Kuvak vak vak kuvak vak vak. Kuyruğun.
Bu pembe gülleri pembemin başından aşağı dök Rıza'cığım. Pembeme layık pembeme.
Hemen Ethem abicim. <laughs>
Kuvak vak vak kuvak vak vak aman kuyruğum nerede? Kuyruğum yok kuyruğum yok yüzerim derede. Canım ne vardı? Ay canım.
Ethem abinin hediyesi.
Yalan.
<laughs>
Dök. Dök. Dök annem sen dök.
Değiştirin.
Oh, bak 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 vay canım. Sağ ol Ethem'im. Mucuk mucuk. Bana bak şunları al bir kenara koy, dök ve sonra satacağım ha ona göre.
Eyvah, dananın kuyruğu kopacak.
Hem şarkı söyle hem benle dans.
Ya dur ya, ne yapıyorsun Yaprak ya? Ya Allah aşkına yapma ya.
Ay neler görüyorsun anlat. Hadi ne olur orada.
Ya dur ya.
Aman iyileşme şuna be, bırak şunu.
Ya.
Hadi.
Ay.
Ya Allah aşkına ya. Ya.
Bana bak. Yaprak. Dal yaprak mısın? Eğer ne olsun? Uzak dur Ferhat'ımdan. Onları patlatırım. Patlak patlak gezersin.
Kız ayıptır be. Be.
Hiçbir şey yapamazsın. Babam sırf benim için satın aldı hepinizi bu gece. İstediğimi yaparım.
Lan şeytan diyorsun saçından.
Sultan.
Ablacığım, Ferhat'ı istiyorsan önce Sultan'la ayırman lazım. Bilmem anlatabildim mi ablacığım? Oh.
İyi de nasıl ayıracağım? Kız düşmüyor ki Ferhat'ın yakasından hiç.
Orasını bana bırak abla. Ayıptır söylemesi uzmanlık alanımızdır. Oh! Allah!
Kim bilir neredeler? Neredeler? Allah Allah! Allah Allah!
Hayrola komiserim, çok endişeli gördüm sizi.
Çok endişeliyim be Salih. Bana bak. Başlarına bir şey mi geldi acaba?
Kimin başına be komiserim? Ben de meraklandım şimdi.
Yunusların başına be Salih. Gün boyunca bekledim, kavga edip gelmediler. Gülme Salih. Gülme! Bak saat kaç oldu hala yoklar ortada. Allah korusun ya başlarına bir şey geldiyse?
Bunlar sizin psikolojinizi bozmuşlar. Bence siz yine bir psikoloğa görünün.
Bir gidip baksam mı acaba? Ha? Mümkün değil. Şimdiye kadar çoktan kavga edip gelmeleri lazımdı. Kesin başlarına bir şey geldi. Üf.
Ne oluyor be?
Adam gibi çal, adam gibi. Kaytarma. O kadar para saydım ben sana. Desem senden daha iyi çalarım.
He, madem daha iyi çalarsın bir dakika. Kalk şöyle bir monte edeyim bakayım şunu şuraya.
Şey delirttin Sen,
Çal bakalım. Çal bakalım. Çal.
Yeni şöyle söyledim ben.
Bir çal bakalım.
Yapmasana lan dedim sana.
Yok çalarsın çalarsın.
Şimdi kıracağım kafanı kıracağım.
Çal çal. Ay, yapma.
Allah kavga çıktı. Hadi koş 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 koş.
Yani ben.
Ethem'im. Ay bir dur be. Elleşmeyin Ethem'ime. Daha bana para yapıştıracak.
Ya dur Kavga etmeyin.
Be.
Kavga etmeyin.
Aman
Ay hiç yakışıyor bize kavga etmek ya.
Aa!
Geldiler işte komiserim. Şimdiye kadar hiç aksattıkları görüldü mü zaten?
Bir dakika durun be.
Bu konuda çok
be, of be.
Gelin bakalım başımın belaları.
Bu sefer ben konuşacağım komiserim.
Susun be! Susun! Susun!
Bir susun be! Bir susun!
Cevap verin bakayım. Nerede kavga ettiniz? İlk kim kime sataştı? Niçin sataştı? İlk kim kavga çıkardı?
Ben cevap vereyim komiserim. Pardon. İstediğimiz sorudan başlayabilir miyim?
Cıvıtma! Sözlü sınavı yapmıyoruz burada. Yazı. Anlat şunu.
Pardon. Anlatayım komiserim. Er bir şey gene bu götingenli dış mihrakın başının altından çıktı komiserim. Görgüslerim meyhaneyi kapamış, parasıyla hava atar.
Git oradan ayyaş.
Yavaş Pembe abla.
Ne kabahat işledi adam be. Söyleyin ha, ne suçu vardır bu adamın? Zengin olmak suç mudur komiserim?
Komiserim o kadar para verdik, meyhaneyi kapattık. Bir de üstüne dayak yedik.
Bedava dövmüyoruz Ethemciğim, kusura bakma.
Niye kavga ettiniz be adam? He?
Komiserim bu götü gelli Ethem abimin kafasına madalya fırlattı.
Yalan.
Komiserim çok affedersiniz. Bu şuvayn da klarnetini benim monte etmeye çalıştı.
Doğru.
Yeter be! Yeter! Ulan parti kongresine çevirdiniz burayı be! Her kafadan bir ses çıkıyor. Çıkın dışarı. Salih at bunları dışarı.
Başla komiserim.
Hadi. Hadi.
Hadi, hadi,
Komiserim yani.
Hadi.
Yürü be. Yürü be Pembe abla.
Komiserim, müsaade ederseniz bir şeyin altını çizebilir miyim?
Çiz.
Ah!